Arkadaşlar herkese selamlar, sevgiler. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün çok sevdiğim bir arkadaşımla beraber Roma'ya yaklaşık 8-10 kilometre mesafede bulunan bir outlet mağazasına doğru ilerliyoruz. Castel Romano diye geçiyor. Oraya gidip ya hem Erdil'in, Erdil bu arada selam söylemek ister, bir merhaba demek istersen.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Alışverişe gidiyoruz. Bugün seni giydireceğiz.
Bugün evet güzel bir alışveriş yapmayı planlıyoruz.
<laughs>
Castel Romano'da gitmeyi ve alışveriş yapmayı sevdiğimiz yerlerden birisi. Neden diye soracak olursanız çünkü her şey var ve fiyatlar çok uygun.
Aynen öyle. Yani şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Ya tabii ki orada bir sürü mağaza var. Yani Gucci'si, işte Diesel, Nike, Adidas, ya aklınıza gelebilecek bütün markalar var ve outlet mağazası olduğu için de fiyatlar çok uygun. Yani Erdil'in de orada birkaç şey alması gerekiyordu. Biz ara ara bir şey almak istediğimizde yani giyimle ilgili ihtiyaçlarımızı orada karşılıyoruz. Çünkü o daha uyguna geliyor. Ya gitmişken de şöyle olabildiğince, çünkü izin verip vermeyeceklerini bilmiyoruz. Gerekirse gizliden işte atıyorum önümüze gelen hangi parça olursa onun fiyatını çekip sizlerle paylaşmaya çalışacağız. Castel Romano'da görüşmek dileğiyle.
Görüşmek üzere.
Arkadaşlar tekrardan selamlar. Şu an Skechers mı?
Skechers, evet.
Telaffuz için özür diliyoruz. Skechers'taymışız. Arkadaşlar çok fazla ürün olduğu için böyle hızlı hızlı erkekler reyonundan bir de kadınlar reyonundan kısa kısa paylaşımlar yapacağım. Şu gördüğünüz ayakkabı 48.99. Bu arada normal fiyatı 70 ama 48.99'a alabiliyorsunuz. Şu sıra 48.99, şu hemen 69, ya 70 euro işte. 49. Şöyle göstereyim size modelleri. Siz etiketlerden bakarsınız arkadaşlar. Tek tek söyleme şansım yok. Şu an erkek reyonundayız. Şurada çok güzel bir ayakkabı var. Fena değilmiş. Ne kadarmış? 70 euro. Bu da aynı fiyatmış. Ondan sonra şu sıradan devam edelim. 63, 63. Bu sıra 63 gibi görünüyor tamamı. Model olarak aynı sanırım. Aynen, renkler biraz farklı.
Burası böyle. Umarım etiketler okunuyordur. Erdil, bir de şurayı gösterelim değil mi?
Tabii ki.
Aynen şurada farklı modeller var. Şu güzelmiş, bak ben bunu beğendim. Ne kadarmış? 49 euro, 45, 45. Şöyle etiketlerden okursunuz. Şurada şöyle bir güzel ayakkabı var. Shakers'ın. Şöyle devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar Shakers'ın, Skechers'ın kadın reyonuna geldik. Burada
Ah, ok,
kadın tarafında fiyatları gösteriyorum. Ya çok anladığım bir şey değil arkadaşlar. Sadece burada hani fiyatlar ne durumda? Belki Türkiye'deki fiyatlarla karşılaştırırsınız.
Andrea, puoi dire ad Alessandro di slittare la pausa? Che mi sa che ce l'ha adesso.
Şöyle
No, dai.
şuradan devam edebiliriz. Yani burada şöyle bir durum da var. 70 Euro'nun üzerinde alışveriş yaptığınızda bir de vergi indirimi var arkadaşlar. Tax free alabiliyorsunuz burada. Öyle olunca fiyatlar biraz daha uyguna geliyor. Şöyle göstereyim modelleri. Olabildiğince böyle çok model göstermeye çalışacağım size. Dediğim gibi kadın reyonundayız şu an. Şöyle. Bu arada mağaza çok büyük arkadaşlar. Yani şöyle göstereyim size. O yüzden hani böyle tek tek çekme şansım olmayacak. Sadece bir sıra halinde var olan ayakkabı neyse onları sizinle paylaşmaya çalışacağım. Şu güzelmiş mesela, waterproof 70 euro.
Arkadaşlar şöyle, tabii bu girişteki ilk meydan. Burayı küçük bir kasaba gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Böyle sokak sokak, mahalle mahalle geziyorsunuz yani. Evet arkadaşlar, şimdi küçük bir talihsizlik yaşadık. Mikrofonumuzun şarjı bitti. O yüzden kameranın aldığı kayıt üzerinden devam edeceğiz. Şu an Kolombiya'ya geldim. Kolombiya'daki fiyatları sizlerle paylaşmak istiyorum. İzin aldım. Sağ olsun izin verdiler. Şöyle modelleri göstermek istiyorum. Yani şöyle 69.99 arkadaşlar. Yani şurası aşağıya doğru tamamı 70 euro. Şu üst sıradaki iki sıra 77 euro. Şurada farklı modeller var. Şu 98, 91 euro, 91, bunlar 91. Şurada farklı modeller var. Şöyle sizinle paylaşayım. Şuralar 98, şu 4 ayakkabı. Aşağıya doğru şu 91, 84, 84. Şöyle devam ediyoruz. Şu ayakkabı arkadaşlar 70 euro. Türkiye'de kaç para bilmiyorum. Yorumlarda belirtirsiniz. Ha bir de şöyle düşünün yani atıyorum şunu alsanız mesela 77 euro bu ayakkabı. Bir de vergi indirimi alırsınız. Ortalama 7-8 euro daha aşağısına alırsınız. Yani bu 60, 66'ya falan gelir. Burası şöyle göstereyim. Olabildiğince sizlerle paylaşmak istedim. Umarım etiketler okunuyordur. Çok emin değilim ama bende ekran çok küçük çünkü. Şurada şu iki sıra 91 euro arkadaşlar. Şöyle. Şu yukarısı 98, 98. Arkadaşlar şu an giyim tarafında %30 indirim varmış ekstradan. Şöyle bir mont gördüm. Muhtemelen bu aynen termal.
Kolombiya. Bakalım kaç paraymış. Hemen bakıyoruz. 156.99, 157 euro. Şurada da şu bölümde arkadaşlar indirim varmış. 69.99. İki ürün alırsanız iki ürüne vereceğiniz ücret 70 euro arkadaşlar. Ürünler ne? Bunlar arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Yani normalde bu ürün 45 euro. Yani iki tane alırsanız 90 euroya geliyor. Hani eğer kampanya yoksa, ama kampanyalı olduğu için iki tane alıyorsunuz, 70 ödüyorsunuz. Yani şu 45 değil de 35 euroya geliyor. Şöyle farklı renklerde. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Farklı modeller. Çok iyi ya. Aynen. Buradaki fiyatlar hepsi aynı. Burada da devamı duruyor. Şimdi arkadaşlar kadın tarafında şöyle güzel bir mont gördüm. Şöyle göstereyim size. Bakalım fiyatına ne kadarmış. 105 euro arkadaşlar.
Però attenzione, sempre prezzo devi vedere in euro, non, perché queste sono sterline in euro.
Çok iyi. Si, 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 si. Si, si, si. Lo so, grazie, grazie boss. Şey uyardı arkadaşlar. Hani fiyat euro yukarıda, karıştırma, aşağısı sterlin olarak vermiş. Tamam biliyorum dedim. Yani normalde 150 euroymuş mağazalarda ama burada outlet'te 104.99, 105 euro yani. Montumuz bu şekilde arkadaşlar. Bence çok güzel kadınlar için. Şimdi erkekler reyonunda arkadaşlar. Bu arada parça parça giriyorum. Kusuruma bakmayın lütfen çünkü çok fazla ürün var. Yani şöyle size ortamı göstereyim. Yani mağaza çok büyük ve her ürünü çekmem çok mümkün değil. O yüzden hoşuma giden ürünleri sizinle paylaşmaya çalışıyorum. Şurada erkekler reyonunda siyah bir mont gördüm. Hoşuma gitti açıkçası. Mont termal bu arada arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ve fiyatına bakıyoruz. Ne kadarmış? 112 euro arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ve bence arkeologların vazgeçilmezi kargo pantolon. Ben de yaklaşık 7-8 yıl, yani daha doğrusu sezon arkeolojik alanlarda çalıştığım için biliyorum. Bu tür pantolonları arkeologlar, arkeolog hocalarımız sever. Bakalım ne kadarmış. Arkadaşlar 56 euro. Şöyle parlama yapıyor. 56 euro arkadaşlar.
Türkiye'de ne kadar bilmiyorum. Şöyle güzel bir üst var mesela. Şöyle size göstermeye çalışayım. Şöyle. Fiyatı ne kadarmış? Hemen paylaşıyorum. 52.49. Evet arkadaşlar, Kolombiya'da fiyatlar bu şekilde. Türkiye'deki fiyatlar nasıl? Yorumlarda paylaşırsınız arkadaşlar. Ya muhakkak burası daha ucuzdur ama hani yine de merak ediyorum. Şöyle erkek reyonunda diğer modelleri göstermeye çalışalım. Şöyle bir şey var. Çok büyük, çok ağır ya. Yani ama merak ettim kaç paraymış ya. Bu iyi paraymış arkadaşlar. 238 euroymuş. Neyse, sonraki mağazaya geçelim. Bakalım sonraki mağaza neresi olacak. Arkadaşlar Levi's'ta şöyle güzel bir kot buldum. Model falan çok iyi ya. 91 euroymuş. İyi, güzel. Erdi, şu montun güzelliğine bakar mısın ya?
İşte bayıldım bayıldım.
Çok iyi ya. Ne kadarmış?
105 euro.
105 euroymuş.
Daha indirimli hali 105 euro.
Aynen. Ama güzel, sevdim.
Bayıldım.
Şimdi arkadaşlar North Face'e geldik. Burada izin alamadık. O yüzden ben Erdil'e anlatır gibi anlatacağım. Buradaki ayakkabının fiyatı 94 euro. İyiymiş.
Çok iyi.
Bayağı iyi. Şu nasıl? Model olarak aynıymış. Burada ama çok fazla çeşit yok. Mesela şunu, bu 115 euroymuş. Şu aynı değil ya. Farklı ama değil mi?
Farklı modeller.
Ama bak bunun fiyatı daha uygunmuş. 87 euroymuş bu. Bunu arkeolog arkadaşlarım ve hocalarım çok sever. Neyse, gizliden kayıt alıyoruz.
Bence North Face'te biraz arkadaşlara kıyafetleri gösterelim çünkü çok güzel şeyler gelmiş.
Tamam. Şurada bir model var. Neyse, ayakkabılar böyle arkadaşlar. Şimdi giyim bölümüne bakacağız. Çekmeye çalışacağız. Şimdi arkadaşlar şöyle güzel bir mont gördüm. Şöyle size de göstermeye çalışacağım. Buna ekstra bir indirim mi uygulanmış? 196 euroymuş bu.
%20 indirim uygulamışlar.
%20. Evet.
Yani 350 Euro'dan
200 orijinal price 350 orijinal fiyatı, gerçek fiyatı outlet'te 245 ama buna bir indirim yapmışlar, 196 euro düşmüş.
350, evet. Outlet.
Bedeni de medium. Güzelmiş aslında.
Yani şurada şöyle bir renk var ama şu daha güzel. Şöyle kırmızısı var.
Kırmızı çok
Aa, arkadaşlar 161 euroya düşmüş. 200 outlet fiyatı 231, 161.70. %30 indirim yapmışlar.
Ben şu sarıyı çok beğendim.
İyiymiş. Hangisi?
Şu aşağıda.
Sarı güzelmiş. Sarı güzelmiş. Bu da 196'ya düşmüş. Mixumo. Bayağı iyiymiş. Aa, şurada başka bir renk var. Bu da fena değil ama baksana. 238 euro. Fiyatlar güzelmiş. Ya diğer mağazalara göre fiyatlar yüksek ama hani Türkiye'deki fiyatları da bilmediğimiz için ne kadar iyi ne kadar kötü bilmiyoruz ama
2 hafta önce pahalıya almıştım, hatırlıyor musun?
şu an düştü.
Aynen.
Şu 175 euroymuş. Ama ince, şişme değil bu. Neyse arkadaşlar, buradan da alabileceğimiz kayıt bu kadar. Yani daha çok fazla ürün var ama çok fazla dikkat çekeceğiz. O yüzden burada burayı kapatıyoruz artık bu dükkanı. Ama şunu da vereyim ya. 175 euroymuş. Evet dostlar, bu videonun da sonuna geldik. Yani şunu diyebilirsiniz ya, sadece 2-3 mağazaya gittiniz diyebilirsiniz ama arkadaşlar burada çok fazla mağaza var. Ve emin olun hepsini gezmek çok mümkün değil. Yani bu videonun saatlerce sürmesi gerekiyor. Ama sadece hani size fikir vermesi açısından 3 mağaza sanırım gezebildik. Sağ olsunlar izin verdiler. Birkaçında izin alamadığımız için yani birkaç parça üzerinden gizli çekim almaya çalıştık. Fakat burası büyük bir ihtimal avantajlı. Buradaki işimiz bitti. Şimdi dönüş yoluna geçeceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.